Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oynuyoruz ve bugün yanımda Yusuf var. Merhaba de Yusuf.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Sonic Speed Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve o zaman başlayalım Yusuf. Gelsin elmaslar.
Ben şimdi yumurta açacağım kendime bir tane.
Yumurta mı açacaksın?
Evet, bakalım ne gelecek. Aa, pet geldi.
Evet, pet geliyor. Evet, hadi bakalım.
Pet gelmedi, hızım arttı benim.
Hı.
Arkamdan yeşil yeşil şeyler çıkmaya başladı.
Hı. Hadi bakalım. Sonic. Sonic seni alacağım. Sonic'i alacağım.
Ben de çoktan aldım.
Aa, göster iyi bir.
Şaka şaka ya. Oo, yok. Affedersin.
Arkadaşlar, Yusuf adına özür dilerim.
Ay, affedersiniz, birden bir level atladım da ona şey yaptım.
Bir daha Yusuf demeyeceğin söz verir misin?
Söz.
Tamam. Arkadaşlar siz de duydunuz. Yusuf söz verdi. Hadi artık gelsin Sonic.
Abi ilk defa döndüm şu an oradaki yuvarlak şeyden.
Hadi ben Sonic'i alacağım. Sonic. Geliyorum.
Nasıl son? Sonic niye ileride? Bana da gösterir misin?
Tamam, göstereyim. İlk önce ben kendimi alabilirsem. Ama daha bir tane çemberden dönemiyor.
Deneyebiliyorum abi.
Ben dönemedim. Hadi. Hadi. Hadi ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Yusuf?
Evet.
Oh. Yusuf, yarıldın mı Sonic'le uğraşırken?
Arkadaşlar bu arada burada Restoran Tycoon 2'ye yeni düzenleme geldi.
Onu arkadaşlara gösteririz Yusuf. Şöyle koşalım. Hadi koş Yusuf.
Hızlı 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 hızlı.
Koş Yusuf. Hadi. Ya.
Hemen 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 hemen.
Ben niye? Neyse şuradan pet açalım. 1000 lira.
Dur ben de geliyorum, dur bekle.
Evet hadi bakalım.
Geldim.
O şeyi alacağım. Ben orayı şey yaptım, geçtim. Şu anda başlangıç yerindeki petlerden açacağım.
Dur ben de başlangıç yerine gidiyorum.
Evet, bir tane yetti. Common geldi. Güzel.
Nerede?
Şöyle. Evet şöyle arkadaşlar takalım buradan. Petimizi taktık. Gördüm seni. Bana yetişirsin. Hadi hadi. Ne yapıyorsun Yusuf? Evet. Sonic olmak zor mu?
Level up. Level atladık. Öyle bir hızlıyım ki.
Hadi hadi hadi. Yusuf, Sonic olmak zor mu?
Zor. Çok hızlı.
Evet. Hadi.
Kendimi kontrol edemiyorum.
Şimdi bir tane çemberden dönmek gerek. Sonic olmak zor. Ama bu çemberlerden dönmek gerek.
Şimdi canına.
Ve dönemiyoruz. Hadi. Dönemiyoruz.
O zaman biz de buradan çalışırız. Ama buradan dönemeyiz. Evet. Dönemeyiz arkadaşlar.
Ben de.
Ne diyeyim? Şu anda Sonic olup Sonic'i almamız gerek. Bekle beni Sonic. Geliyorum. Hadi. Ne yapıyorsun Yusuf? Evet, 21 levelim. Hadi. Hadi. Bu işi yaptık. Oh yeah Sonic. Artık Sonic'i alma vakti gelecek. Bekle beni Sonic, geliyorum. Koşa koşa.
Sonic'in yeri nerede?
Ben alabilirsem sana söyleyeceğim Yusuf. Çünkü çok zor. Hadi. Hadi. Rabbit atmak gerekiyor olabilir arkadaşlar. Bakalım alabileceğiz mi Sonic'i? Evet arkadaşlar, şöyle koşalım. Hadi artık şu çemberlerden dönelim. Evet, hadi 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 dönebileyim. Ve döndüm. Evet arkadaşlar. Şu anda bir çemberden daha döneceğim. Hadi bakalım o zaman. Geri dönelim şu çemberden de. Dönelim. Ve döndük arkadaşlar. Şuradan da şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Hadi hadi hadi. Hızlı olalım. Bekle beni Sonic, geliyorum.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Sonic geliyorum. Hadi. Sonic seni alacağım. Bekle, geleceğim şimdi. Evet hadi bakalım başlayalım. Ha. Ya buraya Sonic. Yok olmuyor. Ah ya. Ve yine başlıyoruz. Hadi bakalım bir daha.
Dakikaya giriyor.
Evet arkadaşlar. Hadi ya. O zaman birazcık daha çemberden döneceğiz arkadaşlar. Şuradan. Hadi bakalım döndü. Evet arkadaşlar döndük. Altınlar çok önemli. Elmaslarla. Yoksa hem Sonic'i alamayız hem de pet açamayız. Anam. Evet arkadaşlar. Şuradan da şöyle hadi hadi hadi. Geldik. Evet arkadaşlar. Çemberden dönmeyi başaramıyoruz. Ama şimdi şöyle birazcık geriye gidelim arkadaşlar. Ve artık son gelsin. Evet. Evet arkadaşlar hadi hadi hadi. Hadi. Gelecek arkadaşlar Sonic. Evet arkadaşlar şuradan. Hadi bakalım bir daha. Bir daha koşma vakti. Ve hadi. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alıyorduk. Evet. Şöyle arkadaşlar bir daha. Bir daha deniyoruz. Ve arkadaşlar hızlanmak gerekiyor ta oradaki köprüden. O yüzden de şimdi şöyle geriye dönün. Evet. Hadi alabilelim. Şu Sonic'i. Ama ya. Niye? Evet arkadaşlar şöyle koşalım koşalım koşalım. Evet. Hadi. Evet arkadaşlar Sonic'i alalım artık. Gel buraya Sonic.
Hayır. Arkadaşlar hemen Sonic'i alıp geleyim hemen ben. Evet arkadaşlar, Sonic'i aldık. Şöyle takalım Sonic'i. Ve takıyoruz. Arkadaşlar taktık. Evet arkadaşlar, artık Sonic'iyiz. Sonic'le bizi asla kimse durduramaz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Like etmeyin.
Sen de bay bay de Yusuf.
Bye bye. Bye bye.